Evet, Kartal'ın kapısını kapatırken camı tuzla buz ettik. Normal kapatmamışız işte. Normal insanlar böyle kapatır, biz çat ölümüne kapattık, <laughs> parçalandı. Evet, biraz malzeme aldık beyler. Şöyle sol sağ sinyal falan filan. Ondan sonra ağzın paralarımız. Bu rengine renk boyamız sanayiden. Bu da kılçıklı macunumuz. Bu da araba. Arabanın bir haline bakın şimdi. Bir de yapıldıktan sonraki haline bakın. Çamurluk ağızlar falan hep çürükler. Macun patlakları şöyle. Buralarda. Burada. Burada. Direkler de var. Kaput içinin şurası. Hepsini yapacağız şimdi. Ondan sonra arkaya pandizot atacağız. Ön ikiye pandizot atacağız. Öyle. Pandizotları taktık.
Ondan sonra şunları da yerine takacaksın abi.
Arka pandizot, önler. Böyle burayı boşalttık.
Keşke şundan da alaydım.
Neyden abi?
Şu var ya, şu parçadan. Şu parça var ya.
Şey alırız ya.
Şundan. Sanayiye gidersen ben alayım la sol taraf.
Soyuyoruz ha orayı. Topluyoruz yavaştan.
Söyleyecek mi?
Kızım. Bu da köpeğimiz, Dilberimiz. Pandizotları taktım. Öne de taktım. Bu da arka pandizot. <coughs> Şöyle şuranın macununu çektik. Buralara çekiyoruz.
Eczacı olamaz, kapalı eczacı.
Macunları çekiyor, sonra sprey boyayla boyayacağız. Macun burada. Bu da siyah rengine renk sprey boya. Macun işlemi bitti. Şimdi kurumasını bekliyoruz. Zımpara çekeceğiz. Aa, böyle göstereyim. Bak. Buralara çektik. Böyle. Macun işlemini bitirdik. Tavana çektik. Zımparayla bunlar hep hallolacak. Buraya. Direklere. Kaputun içini zaten boyayacağız. Bu şu kırıkmış. Bura. Bir şey yapmadım. Taban halısını sabitledim. Buradaki pandizotları değiştirdim bak. İkisini de. Ondan sonra buradaki taban halısını da sabitledim. Şöyle. Buraya kapalı pandizot attım bir tane. Taktım. Şimdi yarın içini dışını yapacağız güzelce arabanın. Bugün zımparasını yaparız. Boya belki yarına kalabilir, belli değil. Kalırsa çeker gösteririm zaten. Şu anlık böyle araba. Bu 90 model Serçe. 2025 muayeneli satılmadı. Bedavaya veriyoruz. 80 bin liraya biteri var arabanın. Bu 93 Şahin. Bunun da 97-98 biteri olur. Bu da 2025 muayeneli. Taksi çıkması. Antalya'dan aldık getirdik. Motorda yağ yakma var. Motor orta. Bu zaten İzmir'den aldığımız araba. Duruyor. Onun dışında Kartal aldık bir tane. Aa, bu da Kartal'ımız. 90 model. Bu da 2025 muayenesi var aracın. Var ufak tefek masrafları. Çelik jantlar, lastikler var. Bunun da fiyatı 100 bin lira. Motoru yürüyeni güzel. Gösterdim zaten, arka camı yeni değiştirdik. Böyle kapı içleri. Göğüste çatlak patlak yok. Böyle araba. İç kozmetiği güzel. Dış kozmetiği de güzel. Kapı ayarları istiyor. Arka iki kapı ayar istiyor.
Hareketleri neyse yapsaydım bir görürdüm.
Şöyle de içi.
İç kozmetiği güzel.
Götürdük, bacılık. Rahmet Ecevit'le dalga geçiyorlar. Değil mi hocam? Allah.
90 model 2025 muayeneli. Bir bu iki kapı ayar istiyor işte, başka bir sıkıntısı yok. Çürük çarık yok arabada. Böyle. Şey yapma.
Bir şey yapıyormuş gibi.
Videolar çal. Macun çekiyorsun. Biraz yakından çek de macunu falan gör.
Hepinizi alıyorum oğlum dur.
Kaporta boya işlemimiz itinayla yapılıyor. Çek, kapatma daha. Macunlarımızı çektik. Zımparalıyoruz.
Çek orayı bakayım.
Vay vay.
Şu şurada bir tane çok güzel vardı ya, Batu'nun yaptığı şurası.
Olmadı. Şimdi kalın zımpara işi bitti. İnce sulu zımpara. Şöyle. 10 numara oldu buralar. Şimdi zımpara işlemi bitti. Suluyoruz arabayı. Tozunu pisliğini alacağız. Ondan sonra boyayacağız.
Geleyim mi Hacı abi? Hakan ben almadım tamam.
Sprey boyayla boyayacağız.
Vallahi abi.
Ama çok güzel oldu var ya. O macunlu yerler harbi 10 numara oldu. Şu çamurluk ağzını almayı biliyor musun? Ne yapıyorum biliyor musun? İlk kılçıklı macunu dolduruyor. Kılçıklı macunun kurumasını bekliyorsun. Sonra ilk kalın zımpara. Sonra ince zımpara. Sulu yapıyorsun ince zımparayı. Kılçıklı macunun üstüne sarı kılçıksız macun döküyorsun. Zımpara işlemi bittikten sonra. Ondan sonra onu da ince sulu zımparayla yapıyorsun. 10 numara 5 yıldız çıkıyor. Bildiğin hiçbir farkı yok normal boyasından. Bitişini izleyeceğiz bakalım. Kapat.
Hatta şurada konuştu lan.
Kağıt sardık. Boyadık buraları.
Yok oğlum.
Şimdi şurayı boyuyoruz. Çık.
Burada bir şey var, kabarıyor abi bu. Uzaktan püskürt akmaz. Şey yalnız buralarda bir şey var. Bunlar niye kabarıyor? Kabarmaması lazım bence. Macunun ilacından mı diyeceğim ama zannetmiyorum. Tavan da mı kabar?
Tavan kabarıyor. Kabarıyor.
Arkadaşlar boya yapılınca lütfen aracın başına durmayın. Ferhat bunlarda şimdi parfüm da var.
Bu boyayı siz direkt mi aldınız, yaptırdınız mı?
Yaptırdık. Rengine renk.
Şuraya da püskürt. Az bir şey bak hele. Çizik gibi bak.
Kabaran yerin üstüne bir daha çıkınca gidi geçiyor ya. Hallediyor.
Oğlum tek kat attı çünkü oraya.
Aynen.
Şuraya az bir şey püskürt. Şuraya var bak orayı.
Ha, dur.
Ha, az bir şey, az bir şey yap. Kapatsın yeter.
Yok orada var daha da ondan.
Şurada var da şuraya bir şey çekin.
Ha oraya şey koymamışız.
Yalnız kontrol macunu çekmemişler arkadaşlar.
Çektim mi?
Oran niye öyle oldu ya?
Bence direkt çelik macunun üstüne oldu ya. Ondan.
Yok yok üstüne macun çektim mi?
Şimdi şurayı kapatacağız.
Normal. Turgay anlar mısın sen bu işte?
Turgay abi nasılsın?
Turgay arabanın içeriye elini koy da bir resmini çeksin gel.
İstihbaratçı.
Hadi çok serin yıkat buraya hadi.
Burayı da kapattın. Neyle sildin sen?
Kabartıyor.
Bunu silerken
Nasıl neydi?
hangi bezle sildin?
Normal şu bezi.
Yağlı bir bezle falan mı sildin amına koyayım? Ne yaptın?
Yo normal bez. Kabartıyor.
Kabarmaz normalde.
Bitti mi boya?
Bunu yaptırdınız mıydı bu boyayı?
Boya bitti. Boya yetmedi.
Arabayı sürdüğümüz orada bir şey var.
Boyacı açık mı ki?
Boya bitti.
Ustamız bu kadar anca. Anca elimizden gelen. Şunu bir elin almadın amına koyayım.
Kaporta boya ustası bu da.
Bak camların buraları kalmış. Bak görüyor musun bak. Şuraları yapmaları lazım.
Boya bitti, ne yapacağız? Boya bulamaz mısın?
Boya az buraya boya.
Saat 8 bugün pazar. Zor değil mi Turgay abi?
Anlatıcıyla cilalı şeyle yıkadılar değil mi bu arabayı?
Olmamış. Ya bırak beni çekme bidona midona şimdi Allah Allah. Şimdi ne çekiyorsun bidona ya?
Cilalı şeyle mi yıkadın?
Arabayı çekiyorum ya.
Batu, şey Batu diyorum.
Bana doğru çekiyorsun lan, bırak lütfen.
Merteren. Merteren.
Gelsen arabayı tanıt.
Nasıl parasını
Heh.
Sen bunu cilalı şampuanla mı yıkadın?
Yo, normal şeyle yıkadık.
Neyle yıkadın?
Buradaki deterjanla yıkadık.
Onlar var ya, onlar buraya değdiyse.
Mert.
Boya bitti, şuralar kaldı.
Mert. Su dökeyim mi yıkayayım mı?
Yo yo.
<laughs> Dökeyim mi?
Daha kurumadı. Evet, arabanın boyası bitti. An itibariyle. Şöyle göstereyim size. Boyası komple bitti. Araba 10 numara 5 yıldız oldu ya. Sinyalleri falan takacağız. Bakar mısın şu güzelliğe? Yaptık bu işi ya. Kaput içini de boyadık. 10 numara oldu ya. Artık kaporta boyacı da olduk yani. Çok güzel oldu. Bak direklerim buralar. Ya yapabildiğimiz kadar yaptık. Dediğim gibi 4-4-2 olmasa da 4-2'lik oldu yani. Bir şu çamurluk ağzı biraz kötü oldu. Buraya da astar atmadık. Öğreniyoruz işte. Astar atılacak artık.